Bence boşu boşuna geriliyorsun.
Ya söylediklerini duysaydın.
Ya Aksel'i ne takıyorsun? Boş boş konuşur öyle.
Allah Allah. Bazen öyle bir konuşuyorsun ki yani sanki kırk yıldır tanıyorsun Aksel'i.
Tanımıyorum ama biliyorum.
Ne gibi?
Mesela bana dayanamıyor.
Ne?
Tamam, peki. Söyleyeceğim. Ama aramızda kalacak, kimse bilmeyecek.
Tamam, söz.
Tamam. O zaman Aksel benden hoşlanıyor.
Atıyorsun değil mi?
Yani dayanamıyor. Sürekli peşimde. O yüzden ben konuşursam olur diye düşünüyorum. Yani çünkü bana hayır diyemez. <laughs> Ne oldu? Kal mı geldi?
<laughs> Evet yani ben Aksel'in birinden hoşlanabileceğini hiç düşünmemiştim.
Aa, ne tatlıymış o bebek.
Ha, hediye bu ya.
Hediye mi? Kimden hediye?
Şey, annemin yılbaşı hediyesi.
Annen yılbaşında kazak almamış mıydı sana?
Şey ya, bu bunu vermeyi unutmuştu, sonradan verdi.
Hmm, iki hediye ne güzel.
Heh, buldum.
Efendim anneciğim? İyi, evdeyim ben de. Ha. Ne yapayım bilmiyorum işte. Tamam peki. Tamam anneciğim, tamam merak etme.
You know, you never would have let me make the pasta before.
Eskiden canım.
Peki canım. But you also weren't so down before.
No, I was. You just don't remember.
Değildin.
If it's your boyfriend, you can pick it up.
No, no, no. Um, it's over. It was one of those things that didn't really end well, so.
All right.
Olmuş bu. Sosu da sen yap.
Yeah, sosu ben yapacağım.
Çok güzel yapıyorsun, ne yapayım?
Oh, okay. All right. Let's make the sauce.
Ben nasıl yardım edebilirim?
Yok artık, daha neler.
Babacığım lütfen içeri gider misin?
<laughs> Giderim kızım da sen gene mi salata yiyeceksin ya?
Evet. Senin için bir sakıncası mı var acaba?
Hayır tabii ki yok da yanına bir etmet bir şey yeseydin kafan çalışmayacak.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ben memnunum halimden.
Ben geldim.
Hoş geldin anneciğim. Mutfaktayız.
Ay mis gibi kokuyor, ne güzel. O kadar açım ki bugün sette yemek rezaletti yani. Anlatamam. O kadar açım ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben sana durumu izah edeyim. Jale'de kalmak istemiyor artık Zeynep. Ee, Yağmur diye bir arkadaşı var. Ben de orada kalmasını uygun görmüyorum. O yüzden şimdilik bir süreliğine bizimle birlikte kalacak. Misafirimiz olacak.
Güzel. Afiyet olsun size.
Hocam.
Sakın. Tülin. Tülin. Tülin lütfen. Aa,
Bak bir şey söyleyeceğim. Yorma kendini. Sen kararını vermişsin. Burası ikimizin evi değil değil mi? Sadece senin evin çünkü.
Karıştır.
tamam hadi bakalım. Isıtın çorbamızı, salatamız da hazır. Hadi oturalım yemeğimize. Tamam.
Ne yapıyorsun? Dizi mi seyrediyorsun?
Yok canım. Ev bakıyorum.
Ciddi ciddi taşınıyorsunuz yani.
Jale, ne olur anla beni. Zeynep'i zorla döndüremem buraya. Yani zaten yeterince üzdüm onu. Daha fazla üzülmesine gönlüm el vermiyor. Ne olur anla beni.
Haklısın, sen bakma bana. Buldun mu ev hiç? Göster bakayım.
Ya aslında buldum bir tane ama bir dakika. Şuradan göstereyim.
Hakikaten hayret bir şey yani. Gerçekten inanamıyorum. Pes. Lanet olsun yani. Hakikaten lanet olsun. Gerçekten şaka gibi yani.
Gelebilir miyim?
Geldin zaten.
Anneciğim, Zeynep'e kötü davranma ne olur. Bak onun hiçbir suçu yok.
Haklısın, onun bir suçu yok. Ben diyorum ki nüfus idaresine gidelim. O nüfus kaydını da bize geçirelim. Ha? Olur mu?
Değil mi öyle?
Neyi deme? Ha, inanamıyorum ben. Sen ne kadar çabuk kabul ettin her şeyi ya. Bravo. Gerçekten bravo.
Benim için de kolay olmadı o kadar.
Evet belli, görüyorum. Hemen koluna takıp baş köşeye oturtturmuşsun. Bayağı zor olmuş be kızım.
Anne, bak ben Zeynep'ten başka kimseyle konuşamıyorum. Her şeyimi ona anlatabiliyorum.
Hayatım, senin daha önce de bir hayatın vardı. Ne oldu? Dilan vardı. O senin arkadaşın değil mi?
O başka, o başka.
Başkadır tabii. Kardeşin değil mi? Kan çekiyor tabii, doğru. Bilmiyorum, ben de diyorum Demet'le mi arkadaşlık yapsam? Hani biz de böyle bir kaynaşsak, neticede çocuklarımızın babası aynı adam. Hı?
Tamam, bak haklısın. Ben senin ne düşündüğünü anlayamam. Ya da ne hissettiğini bilemem belki. Ya onları görmek istemiyorsun. Ya hayatımızı mahvettiğini düşünüyorsun. Ben de öyle düşünüyordum başta. Zeynep'i tanıdıktan sonra değişti fikrim. En azından benim hatırım için. Böyle birazcık iyi davransan diyorum. Anneciğim, ben sana konuş demiyorum ki. Bizle oturmak zorunda değilsin. Ya da onunla vakit geçirmek zorunda değilsin. Ama hani biraz iyi davransan. En azından kötü bir şeyler söylemesen. Ya o da üzülüyor çünkü. Tamam mı? Canım annem benim.
Hadi git babanı yalnız bırakma aşağıda, hadi.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.